Muhterem Müslümanlar, burada yaşadığınız gibi kalkacaksınız. Kalktığınız şekilde topluluklar halinde tertip ve tanzim edileceksiniz. Kalktığınız gibi sevk edileceksiniz. Muttakiler cemaat cemaat cennete sevk edilecek. Mücrimler de fevç fevç cehenneme sevk edilecek. Fahri kainat Efendimiz'den, Hakk'ın katında sesi ve sözü geçerli olan büyük şefaatçiden başka kimse elinizden tutamayacak. Tanışıklığınız kadar Resul-i Ekrem size sallallahu aleyhi ve sellem elini uzatacaktır. Mizanın başında sizi tanırsa bizdendir diyecek ya Rabbi. Sıratın başında tanırsa sizi bizden diyecek. Köprünün başında tanıyınca bizden diyecek. Kevser havuzunun başında tanıyacak da bendendi diyecek ya Rabbim. Ve siz ancak bu sayede kurtulacaksınız. Sultan-ı Zişan kayyim gibi başından, elinden tutmak için, seni tanıtmak için, sahip çıkmak için, dünyadaki rehberliğini orada devam ettirmek için, önünde burada imam olduğu gibi orada da rehnuma olmak için, bekleyecek bu noktalarda senin. Aziz mümin, Resul-i Ekrem'le tanışıklığını kuvvetlendirmeye bak. Sözü ve sazı geçen Hazreti Muhammed'le münasebete geç sallallahu aleyhi ve sellem. Ona uğramadan felaha eremeyeceksin. Onu tanımadan, arkasında el pençe divan durmadan, Mevlana havası içinde ben de şu dem, ben de şu dem demeden, kul oldum, kul oldum haykırmadan kurtulamayacaksın, mümkün değildir. Hazreti Muhammed'le münasebete geç. Kulluğun itiraf içinde Hazreti Muhammed'le münasebete geç. Ona intisap ettiğin, intisabını kuvvetlendirdiğin nispette, olursa Havz-ı Nebi'nin başından, olmazsa sıratın başından, yoksa mizanın başında, birinden birinden elinden tutacak, elinden tutacak, seni kurtaracak. Sahabi soruyor, bizi nasıl tanıyacaksın ya Resulallah? Sizin herhangi birinizin beyaz atı olsa, dor atı olsa, kıratı olsa nasıl tanırsınız? Ben de ümmetimi öyle tanırım. Nasıl tanırsın ya Resulallah? İnne ümmeti gurren muhaccelin. Benim ümmetim başka ümmete benzemez. Onların alınları nur saçar, abdest uzuvları pırıl pırıldır. Hayatları boyunca abdest ala ala pırıl pırıl olmuştur. Alınlarından nur saçar, alınları pırıl pırıldır. Çok uzakta da görsem tanırım, o da bendendir derim, alırım diyor Resul-i Ekrem.
Kendini tanıtmaya bak. Secdeni çok etmeye bak. Başını yere çok sür. Abdesti çok al. Namaza çok gel. Evini mescit kıl. Resul-i Ekrem'le tanışıklık içine gir. Allah senin yar ve yardımcın olsun.